Elçilerin İşleri 4:12. 12 Ve başka hiç kimsede kurtuluş yoktur, çünkü göklerin altında insanlar arasında verilmiş ve kurtulmamız gereken başka bir isim yoktur. Bazıları birçok yolun Tanrı'ya götürdüğünü söylüyor. Öte yandan İsa bize kendisinin yol, gerçek ve yaşam olduğunu ve onun aracılığıyla olmadan babaya kimsenin ulaşamayacağını söyler. Kurtuluşun sadece İsa'da var olup olmadığına inanmak bizim seçimimizdir. İsa sizin Rabbiniz mi? Henüz bu kararı vermediyseniz veya kararınız İsa değilse, tekrar düşünün. Mukaddes Kitap bize kurtulmamız gereken başka bir isim olmadığını söyler. Ve henüz hayatını Rab İsa Mesih'e vermemiş olan sizler, bunu yapmalısınız, aksi takdirde cennetin krallığına asla giremezsiniz. Çünkü, Vahiy 20.15'te adı hayat kitabında bulunmayan her insanın şeytan ve cinleri için hazırlandığı ateş gölüne atıldığı yazılmıştır. Öyleyse, hayatını Rab İsa Mesih'e teslim etmek isteyenler, böyle dua edin. Tanrım ve Babam, Rab İsa Mesih adına, hayatımı Rab İsa Mesih'e veriyorum, günahlarımı bağışla. Rab İsa Mesih'in Golgota çarmıhında beni kurtarmak için öldüğünü biliyorum. Bundan böyle Rab İsa Mesih'e yalnızca ruhta ve gerçekte tapınacağım. Beni ve tüm ailemi Rab İsa Mesih adına kurtarın.